Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün vlogla karşınızdayım. Aquapark'a gideceğiz. Yanımda Mustafa var. Ne yapıyor Mustafa? İyi ben de. Bugün biraz görüntü kalitesi kötü olabilir çünkü elime telefon aldım. Videoyu on saniyeliğine bölüyorum. Bu videoda çekiliş var. Görmüş olduğunuz laptop bilgisayarı çekiliş ile size vereceğim. Çekilişe katılma şartları çok basit. bir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmak. iki. Bu videoyu beğenmek. üç. Yorumlara katılıyorum yazıp onun da yanına size ulaşabilmem için Instagram adınızı yazmanız gerekiyor. Bonus olarak şansını ilk katına çıkartmak isteyenler beni etiketleyip bu videoyu Instagram'da paylaşarak da şansınızı ilk katına çıkartabilirsiniz. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Ve GoPro var. Buradan GoPro'yu verdiği için Kaan'a teşekkür ediyorum. Ve bakalım nasıl bir video olacak. Bence çok güzel video olacak. Bakalım. Bu arada bin abone olduğum için saçımızı kestirdik. Yani bu kestirmedi, hakkıyla ben kestirdim. Daha doğrusu biz kendimiz kestik. O videoyu da bundan bunu attıktan sonra bir hafta sonra falan izlersiniz ya da bundan önce de izleyebilirsiniz. Saçları direkt şöyle göstereyim. Çok kötü oldum arkadaşlar. Bu arada sen kanalıma hala abone değilsen abone olarak aramıza katılabilirsin. Bakalım. Burada işte bu gideceğimiz yerde havuz falan var böyle güzel. Bu arada GoPro biraz ses, sesi çok az alıyor ve kötü alıyor. O yüzden böyle altyazı falan ekleyebilirim. Bir şeyler yaparız artık ya. Sesi çok fazla azalıyor. Bu arada benim sesim de az geliyor olabilir. Şu an yoldayım. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Bu arada sen şu anda kanalıma bak. Şu an kaç aboneyse yorumlara yaz bakalım. Ben mesela bir yıl sonra yazdığın yoruma bakacağım. Bir yıl sonra mesela kaç abone olmuşum ya da bir ay sonra bakacağım kaç abone olmuşum. Bakacağız bakalım. Hadi Aquapark'a geldik. Şimdi tekrardan görüşürüz.
Gidiyor zaten.
Evet arkadaşlar, hepsinden kaydık. Şimdi havuza geldik. Orada çok fazla müzik sesi olduğu için telif yiyeceğim için orada sesi kapatacağım büyük bir ihtimal. Zaten GoPro'dan da ses çok az geliyordu. Yani ses kalitesi kötü olduğu için sizi rahatsız etmemek için oralara büyük bir ihtimal müzik falan koyarım. Havuz şu şekilde. Şimdi bunun içine biraz dalacağız, böyle eğleneceğiz, bir şeyler yapacağız. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada hashtag Enes yapamaz bir yazıp yapmamı istediğim, yapmamı istediğiniz görevlere veya challenge'ları yazarsanız çok güzel olur. Mesela on tane kişi yazdı, onunla birleştirip bir tane video yapacağım. Çok güzel video olacak. Herkes hashtag, şuraya da yazdım. Hashtag Enes yapamaz be. Evet, şimdi şu havuzdan gördüğünüz şöyle havuz, bu kaç metre var? yirmi metre var mıdır?
Neresi?
Buradan orası. yirmi vardır değil mi? Delimle elli metre yüzdü. Bakalım ben yirmi metre yüzebilecek miyim? Şimdi Mustafa beni çekecek. Bakalım, büyük bir ihtimal yüzemem. on metre falan yüzerim ama şimdi deneyeceğiz. Şuna, şu an herkes bana bakıyor. Olsun artık, alıştık ya. Neyse. Hadi Mustafa gel çek arkadaşlar. Buradan dalacağım, karşıya çıkmaya çalışacağım. Delimle'nin bir taktiği vardı böyle, kendinizi rahatlatın ve beyninizdeki tüm şeyleri, ne diyordu lan o? <laughs> Kendinizi rahatlatın ve hiçbir şey düşünmeyin falan diyordu. Şimdi ben de dediklerini yapacağım. Normalde güzel nefes tutuyorum ama burada nedense olmadı. Yani daha denemedim ama daha demin GoPro ile çektiğimde çok kötü olmuştu.
Hadi hadi boş yapma.
Şimdi bakalım dalacağım. Mustafa gel buradan. Ama bu sefer şeyin yapmayacağım. Delimle'nin yaptığı taktikleri falan yapmayacağım. Hadi. Başlıyorum.
Bir, iki, üç başla.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çok az bir şey kaldı. Şu kadar falan yüzdü. Kameraman şurayı göstersene. Senin Instagram'ın neydi?
Ne?
Senin Instagram'ın neydi?
Varol seksen dokuz.
Varol seksen dokuz, seksen dokuz mu? Spam attır arkadaşlar. <laughs> Güzel çekmezse, kötü çekiyorsa Varol seksen dokuz noktada var mı?
Yok var.
<laughs> Varol nokta seksen dokuz spam atın. Güzel çekmiyorsa.
Yok. Yok.
Şu anda sesim geliyor mu bilmiyorum. Nedense suda çok az nefes tutuyorum. Normalde çok fazla tutarım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım izlerken bu videoyu eğlenmişsinizdir. Ben çekerken çok eğlendim çünkü. Bu arada kanalıma sen daha abone değilsen abone olabilirsin. Abone olmak ücretsiz sonuçta. Abone ol ve aramıza katıl ve aboneysen abone olduktan sonra da yandaki zil butonuna basarak video attığımda anında haberdar olabilirsin. Ve videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Ve video hakkında düşüncelerinizi de yorumlarda paylaşmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hashtag Enes Yapamaz bir yazıp yapmam istediğiniz görevleri veya challenge'ları da yorumlara yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Didn't even get to cross.